Hepinize merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber retro etkinliği kadro kurma görevi en ucuza nasıl şekil, e, hangi şekilde kurulur bunları göstereceğim. Retro etkinliğinde en ucuz arkadaşlar e, hesapladım. E, yapılabilecek en kötü, en yani en minimum şeyleri yaptım. E, ve belli bir tablo çıktı. Şimdi bu oyuncuları ve e, yapılacak şeyleri ben sizlere göstereyim. Öncelikle eğer bu söylediğim miktardan daha da az miktara kurmak istiyorsanız en az bir iki üç milyon coins oynayacaktır, emin olabilirsiniz. Bu etkinliği son günde yapabilirsiniz. Yani son gün arkadaşlar e, oraya gidebilirsiniz. Hatta şöyle göstereyim. Şimdi eğer hedefinizde, şunu da belirteyim arkadaşlar. Hedefinizde kesinlikle derece fişleri falan yoksa kadro kurma görevini hiç boşuna yapmayın. Ben sırf şu derece nadir ve epik derece fişi için yapıyorum. Yani X P falan şu beceri boost'u umurumda değil. Hani onun onları da almak için mecbur bu kadro kurma görevini yapmak zorundayız. Şimdi öncelikle e, buradan şuraya sağ kanat e, şu arkadaşı Joaquin'i koyayım. Joaquin'de normalde e, çok ucuza almıştık. Onu söyleyeceğim. E, sizlere şimdi geleceğim detay, öncelikle Joaquin'e buradan bir hemen şöyle şurayı yapalım. Nerede? Burada. Buna bir hemen e, gen basalım. Bir gen basalım. Evet, nerede bizim? Şurada. on, yirmi, otuz şöyle gidelim. Ee, küsuratları şuradan yapalım. Burada tamam. Şimdi üç yüz elli üç bin coins buna gidiyor. Yani bir gene şu an gördüğünüz gibi üç yüz elli üç bin coins gidiyor. Hemen tekrar buradan hızlıca hemen kadro kurma görevine gelelim. Üstüne basarak söylüyorum. Daha ucuza kurmak istiyorsanız son günü veya son iki günü bekleyin. O şekilde, çünkü oyuncular bayağı düşecek fiyatları. Yani bu dediklerimi daha da altında alabileceksiniz. Ee, birazdan değineceğim o konuya. Ayrıca e, dediğim gibi e, eğer derece fişi gibi şeyler umurunuzda değilse de boşuna gidip orada kadro kurma görevi yapmayınız. Öncelikle arkadaşlar kesinlikle e, şu an mesela e, biliyorsunuz bedava bir tane kaleci veriyordu. Onu da göstereyim. E, onu da yapabilirsiniz. Şu kaleciyi buraya koyup arkadaşlar bedava sonuçta bunu biliyorsunuz alıyordunuz şeyden. E, retro hafıza üç bölümden alıyordunuz. Yani orada oynadıktan sonra bunu alıp buraya koyup buna yaklaşık e, X P'niz varsa, tabii ki X P de çok önemli. X P'niz varsa gördüğünüz gibi yüz elli altı bin X P buna basıp yani toplamda kalecinin maliyeti size üç yüz elli üç bin coins olacak. Buraya bu kaleciyi koyarsanız. E, ama bu kaleci de yedi yüz K'ya falan yakalarsınız sniper çok rahat düşüyor yani, hatta altı yüz elli K'ya falan da çıkıyor. E, bence e, öncelikle kaleciyi X P basın, o şekilde yapın. Boşuna gidip buna para verip arkadaşlar almayın. Bedavadan sonuçta yüz seksen dokuz kaleci var.
Raul, Albiol ve arkadaşlar bu Akanji, bunları e, ortalama ikisini bir iki yüz ve bir iki yüz elli civarında snipe'lıyorsunuz. Çok rahat düşüyor. Yapabilirsiniz. seksen dokuz gen bir stoper alıp yine aynı şekilde e, yüz elli altı bin coins e, basıp üç yüz elli üç şey yüz elli altı bin X P basıp üç yüz bin coins'e de yine yapabilirsiniz ama bunu ben sizlere önermem. Gidin bin iki yüz elli e, bir nokta iki yüz elli milyon coins'e iki tane stoper alın ve kadronuza koyun. Kilwell arkadaşlar bunu rahat bir şekilde bir milyon yüz bin coins'e snipe'layabiliyorsunuz. Çok rahat snipe'lanıyor. E, bence şunu, bunları üçünü arkadaşlar pazardan alın. E, sağ bek oyunda sıkıntı. Sağ bek arkadaşlar gerçekten pahalı. Özellikle seksen dokuzluk bir sağ bek bir buçuk milyon coins'lerde falan. Darmian ise arkadaşlar sekiz yüz bin coins'e çok rahat e, hani snipe'layabiliyorsunuz. E, ve seksen sekiz gen yaklaşık buna altı yüz elli bin coins'e Darmian'ı da doksan gen yapabilirsiniz. Yani e, toplamda e, bir buçuk milyon coins buna gidecek. E, Kaypren arkadaşlar bunu da bir nokta iki yüz elli milyon coins'e rahat bir şekilde snaplayabilirsiniz. Kesinlikle çok rahat snaplıyorsunuz. Ereli'yi arkadaşlar e, dokuz yüz bin coins civarında snaplayıp buna da yine bir gen basıp yani üç yüz elli üç bin coins toplamda e, bir nokta iki yüz elli bin coins diyelim. E, bunu da bu şekilde kurabilirsiniz. E, çünkü ikinci bir M D O arkadaşlar doksan gün üstü çok yok ve pahalı. Ee, arkadaşlar merkez orta sahayı e, altı yüz yedi yüz K'larda e, seksen sekiz genli bir oyuncuyu sınavlayabilirsiniz. Ben bunu yedi yüz elli K'ya aldım Hamsi ve seksen sekiz geldi. yedi yüz elli e, buna toplamda altı yüz elli daha bastım. Ortalama bin dört yüze falan bana geldi. Bu e, villayı arkadaşlar bir nokta yüz milyon coins aldım. Akın F arkadaşlar yine bunu iki yüz ile üç yüz arasında iki yüz elli K'ya falan snaplayabilirsiniz. Buna da üç yüz elli bin coins basıp e, şey e, yüz elli altı bin X P basıp üç yüz elli bin coins harcayarak bunu da doksan gen yapabilirsiniz. Joaquin'i e, bunu da iki yüz elli bin coins'in altında çok rahat snaplayabilirsiniz. Sağ kanat şu an zaten biraz pahalı. E, doksan gelin oyuncuları pahalı. Ama e, bunu dediğim gibi çok rahat iki yüz K'larda bile snaplayabilirsiniz. Burada yine yüz elli altı bin X P basıp üç yüz elli üç, üç yüz elli üç bin coins harcayarak da toplamda size beş yüz bin e, coins'e mal olacak. E, beş yüz elli bin coins'e mal olacak ve e, kadroyu bu şekilde kurmuş olacaksınız. Benim şu an bu kadromun toplam maliyeti arkadaşlar on bir buçuk milyon coins. E, toplam bu kadroyu on bir buçuk milyon coins'e kurdum. E, dediğim gibi sizler bunu en, e, mesela iki gün kala falan kurarsanız daha da ucuza kurabilirsiniz. E, yani, e, iki buçuk milyon coins arkadaşlar aşağı gelin dokuz milyon coins'lere falan bunu kurabilirsiniz son iki gün kala. Bu arada e, tabii ki şimdi bunu da şunu da belirteyim. Yaklaşık şimdi tabii ki bunları aynı şekilde arkadaşlar şöyle bir şey var. E, şimdi bunlara e, ortalama iki yüz seksen bin X P buna gitti. iki yüz seksen bin buna, yüz elli altı bin buna, yüz elli altı bin buna, yüz elli altı bin de buna. Ve siz de eğer bir kaleci de basarsanız yüz elli altı bin de ona gidecektir. Ortalama elinizde en kötü bir nokta iki milyon X P'niz olması lazım. E, kaleciyi saymazsanız bir milyon X P arkadaşlar. Bu gördüğünüz yani şöyle iki tane sağ beke, iki tane de arkadaşlar merkez orta sahaya basmak zorundasınız. Çünkü bu ucuza alabiliyorsunuz. E, iki kere onlara X P basacaksınız. Ya iki gen atlatacaksınız. E, bir tane bu Elene'ye veya başka bir merkezi defans orta sahaya, bir tane Joaquin'e ve Forvet'e. Forvet'te ucuz bulabilirsiniz, alabilirsiniz. E, toplam dediğim gibi bir milyon X P ve yaklaşık on bir buçuk milyon coin ise bu şekilde bir kadroyu kurabilirsiniz. E, daha ucuza, daha da e, düşük fiyatlara snipe kadroyu daha da e, düşük maliyetleri kurabilirsiniz. Son iki güne kalırsanız e, bu oyuncuların fiyatları daha da düşecektir ve dediğim gibi daha makul fiyatlara kurabileceksiniz. Şu an bana dediğim gibi yaklaşık bir milyon X P e, ve ortalama on bir buçuk milyon coin ise bana bu kadro mal oldu. E, karşılığında da on dört milyon alıyorum ama buradaki aldığım coins benim için çok önemli değil. Benim için tekrar ediyorum arkadaşlar, bu nadir ve aynı şekilde bu e, epik derece fişi benim için önemli. Mecburen kadroyu kurup buradan da yolumuza devam ediyoruz. E, genel itibariyle video bu şekildeydi. Ben e, dediğim gibi bu şekilde sizleri yönlendirmek istedim. Sizler dediğim gibi daha da ucuza sniperlayarak daha güzel e, kadroyu kurabilirsiniz. Daha az maliyetle. E, en azından coins karı da yapmış olursunuz oradan diyelim. E, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve ilk defa kanalımızı izliyorsanız da abone olmayı lütfen unutmayınız. Ayrıca arkadaşlar yarın güzel bomba videomuz gelecek. Kadromuzun genini yükselteceğiz. Ee, değişiklikler yaptık, takviyeler yaptık. üç pusta düştük ve yarın da güzel bir gen yükseltme videosu gelecek. Arkadaşlar e, az buz değil, e, gerçekten yüksek bir gen yapacağız. E, yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.